Kıymetli gençler, sevgili çocuklar, atölyemize hoş geldiniz. Sevgi çiçeğini seçip, onu merak edip geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Minnettarım. Atatürk gençliğisiniz, Cumhuriyet çocuklarısınız. Doğayı, doğanın yarattığı güzellikleri merak edip onları korumak, kollamak, merak etmek babından bizi seçtiğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgi çiçekleri bir endemikler kraliçesi. Sadece ve sadece Ankara'da, Gölbaşı'nda yetişen, iki bölgede yetişen muhteşem bir değer. Bu çiçeğin hikayesi de var. Bunun hikayesini bizler yazıp kitap haline de getirdik. İşte görüyorsunuz, Mehmet'le Zeynep'in Aşkı kitabıyla beraber hikayesini de yazdık. Gölbaşı değeri olarak Gölbaşı tarihindeki kitaplarını da yazdık. Onun üzerine Milli Piyango'da biletlerine bastırdık. PTT pullarına bastırdık. Koleksiyonerleri bunları aldılar. Bütün dünyada, bütün dünya insanları, aa Gölbaşı'nda, Ankara'da böyle bir bitki var, böyle bir değer var. O değerin farkına vardılar. Çok ilginçtir. Ankara'daki 40'a yakın endemik değerden, sadece Ankara'da yetişen endemik değerden birisidir. Tohumları, küçük tohumları, esas arındırılmış tohumları, onun için tanıtma, bilgilendirme, çocukların bu konudaki bilgilerine başvurup geleceğe taşımalarını sağlamak için de başka seçenekleri de öne aldık. Gölbaşı'nda sanat çalıştayı yaptık. Ressamlarımızdan Yaşar Çallı o kadar güzel bir Atatürk, sevgi çiçekleri ve onun hikayesini anlatan sizlere. Çünkü sevgi çiçeği o kadar enteresan ki ilk çiçeklerini 23 Nisan'da çocuk sevgisiyle çocuklara atfen sanki sevgiyi onlara aşılamak için yapar gibi 23 Nisan bayramını, çocukların bayramını kutlar. O zaman ilk çiçeklerini açar. Daha sonra Anneler Günü, 1 Mayıs Bahar Bayramı, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlere bütün güzelliğiyle gülümser ve doğada kendini gösterir. Ama yok olmak üzere iken, çünkü gelişen sahalarda siteler, villalar, yollar, apartmanlar, fabrikalar derken doğadan yok, bütün endemik değerler gibi başına gelen o kadersiz olaydan sonunda biz bu bir tohumdan dört tohuma düşmüştü, dört köke düşmüştü. Ben oturup ağladım o dört köke düştüğünde. İnanılmaz duygulandım ve dedim ki bir tane tohum alacağım. Bu tohumu ben bahçemde yetiştirmeye çalışacağım. O zaman bu çiçeğe çok emek veren Profesör Doktor Mecit Vural Hocam, Profesör Doktor Ayşe Boşgelmez Hocam, ya bu alandan koparsa yetişmez dediler. Ben de dedim ki ilim, bilim bu konuda çok önemli. Ben de bir deneme yanılmayla zaten bitiyor, dört köke düşmüş. Ben bir deneyeceğim dedim. İlk yıl 70 tohum aldım. İkinci yıl o 70 tohumu ekip 2000 tohum aldım. Şimdi bütün Türkiye'de, bütün her yerde bu tohumlar bol bol yetişiyor. Artık Ankara'nın her yerinde, başka alanlara, başka mekanlara da, hatta Gökyük Vakfı'nın İstanbul'daki Botanik Parkı'na da götürdük. Millet bahçelerine diktik. Şu anda pek çok yerde yeniden hayat buldu. Siz gençler sahip çıkacaksınız ve bu gençlerle beraber geleceğe inanılmaz bir bu güzelliği aktaracağız hep beraber. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler. Sevgi çiçeği size emanet.
Aslında kültür yolunda fazla bulunamadık. Çünkü çok zengin etkinlikler var. Yetişemedik, yetişmeye çalışıyoruz. Ama biz Ankaralıların ya da Ankara'ya gelenlerin bundan yararlandığını düşünüyoruz. Ama Boray Bey'le bizi çok duygulandıran bir standa geldik. Yanımda sevgili Nisa var. O beni buldu. Ama sonra biz kendimizi kaybettik. Çünkü şu anda arkamda duran tablo tam da haftasında sevgili Ayaz'ı andığımız haftada sanırım 3. bölümü yayınladığımız, 4. bölümü yayınlayacağımız hafta tam da Ayaz'ın isteyeceği, rahmetli Ayaz'ın, sevgili hocamın isteyeceği bir şeyi yapmış sevgili Nisa. Şimdi kenara çekiliyorum ve sözü Nisa'ya ve Nisa'nın ablasına bırakıyorum.
Öncelikle teşekkür ederiz. Sizinle karşılaşmış olmak burada çok heyecan verici. Çünkü biliyorum ki Ankara'da birçok etkinliğin içerisindesiniz. Hatta birçok etkinliği düzenleyen...
Beni geçtik.
Ya, evet, O şundan kaynaklı söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Düzenleyen kişisiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi 17 Eylül 2024 tarihinde sevgili hocamız Mustafa Ayaz'ı kaybetmiştik. Ben de kendilerinin müzesinde 6 yıla yakın sanat eğitmeni olarak çalıştım. Daha sonra kendi atölyemizi açtık ve şöyle bir proje geldi aklımıza. Bu yıl Ankara'da Ankara Kültür Başkenti olarak da seçildiği için aynı zamanda ne yapabiliriz diye düşündük. Kültür Yolu Festivali kapsamında dedik ki yüz yüze çocuk atölyelerinde en güzel Ayaz'ı nasıl anlatabiliriz diye düşündük. Ankara'daki müzeler ve Mustafa Ayaz Müzesi ve onun gibi birçok 15 müzeyi ele aldık.
Kaç müze var? 15 müze.
15 müze var. Evet. Ankara'daki 15 müzeyi burada çocuklarla işledik. Ama çıkış noktamız şöyle oldu. Çocuklar ilk başta kedi ya da köpekten yola çıkarak yaratıcı bir karakter tasarladılar. Yaratıcılık yine ön planda oldu. Daha sonra o karakteri müzeleri araştırarak bilimsel bir araştırma süreci ilerlettik çocuklarla. Ve bu bilimsel çalışma sonucunda çocuklar bu müzeyi kim kurdu, müzenin mimarı kim, bu müzede ne sergileniyor, Tarihimiz açısından, coğrafyamız açısından, Ankara açısından önemini bunu işledik.
Müthiş.
Başta çıkış noktamız buydu.
Ama tabii Nisa öğretmenim, şunu da unutmayalım. Buradaki çocukların yaşları gerçekten küçük. 10'dan başlayıp 13 yaşına kadar devam eden, 14 yaşına kadar öğrencilerimiz var. Ve bunların bilimsel araştırma yapmaları çok çok önemli.
İkiniz birlikte misiniz bu merkezde?
Evet,
Evet, ikimiz hem abla kardeşiz.
İki eğitmen olarak.
Evet.
Evet.
Harika, kutlarım. Yani bu proje müthiş.
Teşekkür ediyoruz.
Bu proje müthiş. Şimdi Boray Bey zaten diğer müzelerin de resimlerini alacak. Ama sanıyorum Ayaz'dan biraz detay alacak gibi düşünüyorum. Yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sonraki projelerde de görüşelim.
İnşallah.
Görüşelim tabii ki de.
Çok memnun oldum.
Bizler de çok memnun olduk. Teşekkür ediyoruz.
Kültür Yolu Festivali'nde Ankaralılar ve Ankara'yı Tanıtma Vakfı Başkanı sevgili Seyfettin Başkanım'la birlikteyiz. Ama ben ona sözü vermeden önce Ankara'nın bence doğal sembollerinin babası demek istiyorum kendisine.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah.
Çünkü beş beyazla başladı. Neydi o beş beyaz? İşte tam önümüzde de duruyor. Kedisi, keçisi değil mi?
Tavşan.
Hatta balı nereden çıktı dediler. Beyaz bal.
Evet.
Onu da dünyaya anlatıyor şu anda. Aslında bunlar hep zamanında yazılmış, çizilmiş, pek çok değerimiz gibi unutulmuş gitmiş. Şimdi bir de meyveleri geliyor sanıyorum.
Evet, inşallah.
Evet, şu anda mikrofon sizde.
Evet, Necati Hocam, Ankara'nın beş beyazı gerçekten unutulmak üzere, kaybolmak üzere. Sayıları milyonları bulan Ankara keçimiz şu anda yüz binler civarında. Yani kaybediyoruz, çok az kaldı.
Sanıyorum sizin de desteğinizle sayı artmaya başladı.
Evet, yani bu konuda hükümetimiz, devletimizin de aldığı tedbirler var ve sayıyı artırma çabası. Çünkü kaybediyoruz bu değerimizi. 305-400 yıl Avrupa'ya ihraç ettiğimiz tiftiğimizi kaybediyoruz. Sof kumaşımızı kaybediyoruz. Keza Angora tavşanı, şu anda Angora tavşanı Ankara'da yok. Çin'de ama 30 milyon Angora tavşanı var ve dünyaya Angora tavşan yünü ihraç ediyorlar. NASA astronotların giysisinde Angora tavşan yününü kullanıyor.
Ve dünyada şu anda mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde internette bakarlarsa Ankara Kedisi Hayranları sayfası var.
Evet.
Yani ama Ankara'da böyle bir sayfa yok.
Maalesef.
Şimdi Ankara'nın Beş Beyazı kitabından sonra hangi kitap geliyor?
Şimdi Ankara'nın 10 Meyvesi kitabı geliyor. İnşallah onu çekime yetiştireceğiz. Ankara'nın 10 meyvesi, o da çok ilginç. Ankara'nın armudu, mesela Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde diyor ki ben Beypazarı'nda bir kavun yedim, kavunun tadı damağımı çatlattı diyor.
Beypazarlar armutu, emrutu diyor daha doğrusu. Emrutu diyor, pamuğa sararak Dersaadet'e gönderiyorlar diyor. Hocam Çubuğun dağ köylerinde ceviz, hassa ceviz diye üretiliyor ve onlardan vergi alınıyor. O cevizler de İstanbul'a Dersaadet'e gönderiliyor. Keza kalecik üzümü, efendim dutumuz biliyorsunuz, kavunumuz.
Sanırım sizin bu harika araştırmacı yönünüzle 1500'lerden daha eskilerden basılmış kitap varsa hangisiyse onları bularak böyle ortaya çıkararak dikkat çekmenizle sanıyorum geleceğimiz nokta Ankara'da mutlaka ve mutlaka mesela ben Ankara kedisi edinmek istiyorum diyen bir insan Ankara'ya başvuracak.
Evet.
Artık bu belediye mi olur, hükümet mi olur bilmiyorum ama Ankara merkezli keçisi de, kedisi de, efendim tavşanı da adıyla, bir kentin adıyla nerede bu kadar hayvan var, nerede bu kadar bitki veya bir sebze meyve var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ha varsa da tebrik ediyorum oraları ama 3 tane birden mesela zor çıkar.
Evet.
Dolayısıyla emeğinize, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Gayret hep birlikte. Siz de Ankara için koşturup duruyorsunuz. Ben size teşekkür ediyorum Ankaralılar Vakfı olarak. Ankara'nın değerleri gerçekten marka. Marka değer bunlar. Bizim beş beyazımız ya İtalya'da sadece bir kent ördeği kendine almış. Evet, ördek figürlerinden dev dükkanlar var.
Ördek değil mi?
Yani bizim beş beyazla ilgili maalesef işte bunlar, evet, bunları öne çıkartmak, çocuklarımıza tanıtmak ve bunları yaşatmak, dediğiniz gibi edinmek isteyenlere de bunları sunmak.
Kaç tane değerimiz var? Tek dükkan yok.
Mesela Pursaklar Belediye'miz Ankara Kedisi konusunda belli bir mesafe kat etmişti. İnşallah şimdi Elmadağ Belediyesi'ne rica ettim. Başkanımız da bu konuda bir duyarlı. Ankara tavşanını da Elmadağ Belediyesi çoğaltıp Ankaralılara tanıtmak ve satacak inşallah.
İşte bu. İşte bu.
Büyükşehir zaten bu konuda öncülük etmek durumunda.
İnşallah hepsi edecek. İşte bu. Zeytin ağacını kesip 1000 yıl sonraya meyve verecek ağacı kesmek, onun yerine 50 yıl bir şeyler alacağız diye her yeri çoraklaştırmak ya da bu güzellikleri, bu değerleri kaybetmek.
Evet.
İyi ki varsınız, kaybetmeyeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler hocam.